Herkese merhabalar arkadaşlar. Minika T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Chelsea'nin okul setini anlatacağız. O zaman tanıtmaya geçelim. Evet arkadaşlar, başlayalım. Burada ilk kahramanımız olan Chelsea'miz var. Adı daha yok arkadaşlar. Şöyle. Çok şirin. Bunun bir de gözlüğü vardı. Kaybettim. Ama çantası duruyor. İçin, içi açılıyor, göstereyim size. İçine şöyle makas da çok gerçekçi. İçine koyabiliyoruz. Defteri var. Bir tane daha vardı. Onun nerede olduğunu bilmiyorum şöyle. Onu da koyabiliyoruz. Burada iki tane sıraları var. Şöyle alalım. Şöyle bir tane sıraları var. Chelsea oturabiliyor. Tutturalım şöyle. Böyle tutturabiliyoruz. Arkadaşı çıkmadı kutudan ama siz bir tane Chelsea'nizi ayarlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Burada da bir tane kaydırağımız var. Pembiş. Elmaları ben daha yeni fark ediyorum. Çünkü yeni almıştık. Şöyle Chelsea'mizi böyle fiu diye kaydırabiliyoruz. En sevdiğim detay salıncak. Ne güzel, bakar mısınız? Bunu da Chelsea'nin beline takıp onu tutuyor salıncakta arkadaşlar. Oyuncak olduğu için. Şöyle bakar mısınız ne kadar tatlı. O burada sallansın. Biz de buraya geçelim arkadaşlar. Şöyle. Burada benim en sevdiğim yer şöyle bir şey. Durun hemen ayarlayayım size. Bu aslında bir karton arkadaşlar. Bunu çekiyorsunuz. Arkasında da şöyle bir resim var. Önünde de böyle bir resim vardı. Onu geri şöyle geri şöyle takabiliyorsunuz. Ben bunu aslında boya mı yoksa tahta mı yani bilemedim. O yüzden ben tahta kalemi yaptım. Şöyle. Buraya geçtiğimizde de saatimiz dönüyor. Böyle istediğiniz saatte ayarlayabiliyorsunuz ama rakamlar yok. Evet arkadaşlar. Burada da bu ikisi ayrıktı ama biz birleştirdik. Size öyle göstermek istedik. Burada da yemekhane var arkadaşlar. Burada istediğiniz yemeği alabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, kasa çok tatlı, çok güzel yapmışlar gerçekten. Şöyle de iki tane meyve suları var, hemen göstereyim size. Şöyle çok tatlılar. Şöyle koyalım. Burada da yemek için Tabakları var. Meyve sularınızı isterseniz kenara koyalım. Ve böyle bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burası bitti. Şimdi bunları oynatmaya geçiyoruz. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi konuşturacağız ama ilk önce yerimizi ayarlayalım. Arkadaşlar burada yemekhaneci yoktu. Burada da öğretmen yoktu. Ben de bunu bebeklerimle tamamlamak istedim. Bu yemekhaneci olacak. Şöyle koyalım. Bu da öğretmen olacak arkadaşlar. Şöyle. Chelsea'nin şeyi yoktu arkadaşlar. Arkadaşı yoktu. Videonun başında söylemiştim zaten. Onun arkadaşıyla tamamlayacağız. Bu da yüzmeci Chelsea. Okulda yüzme dersi olacak arkadaşlar. Şimdi yüzme dersi için suyumuzu hazırlayıp gelelim. Merhaba Steffi.
Merhaba öğretmenim.
Sıra arkadaşın gelmedi mi?
Hayır, daha gelmedi. Geç kalmış olmalı. Bana da hiç haber vermedi öğretmenim.
Hmm, biraz daha bekleyelim, belki gelir.
Bence de asla geç kalmazdı. İlk defa oldu öğretmenim.
Tık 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 tık. Gir. Öğretmenim özür dilerim, geç kaldım. Önemli değil canım ama dikkatli ol, tamam mı? Tamam öğretmenim benim.
Biz de seni bekliyorduk Chelsea. Günaydın.
Günaydın Steffi. Evet. Chelsea de geldiyse artık dersimize başlayabiliriz çocuklar. Bugün sizlerle birlikte ayı işleyeceğiz. Ayla ilgili bize bir bilgi verecek var mı? Öğretmenim ben dün derse giremedim, hastaydım, o yüzden bir fikrim yok. Hmm, tamamdır. O zaman bugünkü dersi iyi dinle, yarın yine soracağım. Peki bu resimde gösterilen ayları falan kim söyleyecek? Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Chelsea öğretmenim. Biz nerede yaşıyoruz? Dünyada. O yüzden dünya demek istiyorum. Evet, resimde dünya da var. Başka söyleyecek var mı?
Öğretmenim, güneş de var.
Evet, harikasınız.
Jüpiter var, Mars var, Satürn var. Ben hepsini biliyorum. Hepsine çalıştım. Chelsea, sen dünkü derse gelmediğin için teneffüste sana da anlatabilirim istiyorsan canım arkadaşım.
Anlatabilirsin. Ama ben yarısını biliyordum. Ama maalesef unuttum birazcığını.
Tamam, daha iyi anlamış olursun.
Evet çocuklar, bu daha beşinci dersiniz. Bir dersimiz daha var ama ilk önce teneffüste öğle yemeği yiyin. Vaktiniz kalırsa parkta oynayın. Sonra derse geçebilirsiniz.
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim. Hadi bakalım. Sınıftan çıkabilirsiniz. Den dere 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 den. Ne kadar da acıkmışsın. Hemen gelmişsin. Bugünkü yemeğini ben alsam olur mu?
Olur arkadaşım. Sen alıp getirdiğinde ben sana parasını öderim.
Yok yok, ben veririm. Benim zaten param var. Merhaba. Merhaba. Na, ne istemiştin? Bak yukarıda var. Hmm, ben hepsinden istiyorum. Ben birazcık hastaydım da sağlıklı beslenmek istiyorum. Peki hemen sana yemeklerini getiriyorum. Kaç kişiydiniz? İki kişiyiz. O zaman şöyle dolaplardan alalım. İki kişiyseniz hemen yemeklerinizi hazır edelim. Buyur.
Teşekkür ederim Chelsea. Beni çok mutlu ettin. Bir gün ben de sana yemek ısmarlarım. Havuz dersi için heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım tabii ki de. Ben yüzmeyi çok severim. Sen sever misin?
Ben de çok severim ve oradaki yüzücü köpeği de çok seviyorum. Onunla oynamaktan zevk alıyorum.
Ben de çok zevk alıyorum.
Hadi yemeğimizi hemen yiyelim de havuza gidelim. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. O köpekle oynayıp yüzmek istiyorum.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Yuppi!
Chelsea, nasıl hemen atladın? Su soğuk değil mi?
Ya ılık.
Ben de giriyorum. Yuppi.
Çocuklar, eve gitme vaktimiz geldi.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Chelsea setinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olun, bir de like atın. Hoşça kalın.